Merhaba arkadaşlar, bugün Hasanpaşa köfte yapıyoruz. Malzemeleri aşağıya bırakıyorum, yapılışına geçelim. Öncelikle kıyma, ekmek kırıntısı, yumurta, tuz, karabiber, kırmızı pul biber ekleyip yoğuruyoruz. Kıymamızı biraz dinlendiriyoruz. Haşlanmış patateslerimize kaşar peyniri, süt, tereyağı, tuz ekleyip blenderla geçiriyoruz. Dinlenen kıyma harcımıza şekil verip önceden ısınmış fırında pişiriyoruz. O sırada sosumuz için ısınmış e, sos tenceresine yağ ve salçayı karıştırıp üzerine su ekliyoruz. Pişen kıyma harcımıza patates püresi ile dolduruyoruz. Pürelerin üstüne kaşar peyniri ekliyoruz. Son olarak sosu tepsiye döküp ısınmış fırında peynirler eriyene kadar pişiriyoruz.